Sevgili astroloji tutkunları, gökyüzü bu hafta sizler için özel bir dansa hazırlanıyor. Güneşin Balık burcuna geçişiyle derin duygular ve sezgiler ön plana çıkarken, Mars Retrosu'nun bitişi 23 Şubat adeta enerjinize yeniden bir play tuşuna basacak. Gezegenlerin bu uyumlu ve dönüştürücü etkileri altında her burcun yolculuğu birbirinden farklı renklerle ilerliyor. İster kariyerinizdeki engelleri aşın, ister kalbinizdeki sesi dinleyin. Bu hafta kaderinize dokunan ipuçlarını keşfetme zamanı. Koç burcu ve yükselen Koç burcu olanlar, bu hafta bilinçaltınızın kapıları aralanıyor. 18 Şubat'ta Güneş'in Balık burcuna geçişi rüyalarınızı ve sezgilerinizi keskinleştirirken, Salı günü Ay'ın Akrep burcuna geçişiyle duygusal derinliklerinizde saklı korkularla yüzleşebilirsiniz. 23 Şubat'ta Mars Retrosu'nun bitişiyle ev ve aile konularında beklediğiniz çözümleri getirebilir. Taşınma veya dekorasyon planlarınız için harekete geçin. Ancak finansal ani kararlardan kaçının. İş hayatında cesur adımlar atarken pazartesinin sosyal enerjisini networking için kullanın. Boğa burcu ve yükselen Boğa burcu olanlar. Sosyal çevreniz ve kariyer hedeflerinizde altın bir fırsat penceresi açılıyor. Güneşin balık etkisi, yeni işbirlikleri veya mentorluk ilişkilerini tetiklerken, Jüpiter'in desteğiyle uzun vadeli yatırımlarınız meyve verebilir. Ancak Perşembe günü Ay-Güneş sert açısı nedeniyle ego çatışmalarına dikkat. Finansal açıdan beklenmedik harcamalara karşı acil bir bütçe planı yapın. Salı günü başlayan sanatsal ilham dalgası, yaratıcı projelerinizi hayata geçirmeniz için ideal. İkizler burcu ve yükselen İkizler burcu olanlar, kariyerinizde yıldızınız parlıyor. Güneşin balık geçişi, yeteneklerinizin liderler tarafından fark edilmesini sağlarken, Çarşamba günü Ay-Mars-Satürn üçgeni disiplin ve yaratıcılığı birleştirme şansı sunuyor. Ancak Cuma günü Merkür-Jüpiter gerilimi iletişim kazalarına yol açabilir. İlişkilerde sözleriniz sihirli bir etki yaratacak. Flörtöz enerjinizi kullanın ama samimiyetten şaşmayın. Bekarlar için hafta ortası, aşkı bulma olasılığının en yüksek olduğu zaman. Yengeç burcu ve yükselen yengeç burcu olanlar, zihniniz bir kristal kadar berrak. Güneşin balık etkisi, akademik veya ruhsal arayışlarınızı desteklerken, çarşamba günü ayın Akrep burcundaki hırsı size projelerinizde stratejik hamleler yaptıracak. Ancak Mars'ın tetiklediği dürtüsellik, yakın ilişkilerde gerginlik yaratabilir. Derin nefes alın ve tepkilerinizi 24 saat erteleyin. Sağlıkta, Cuma günü başlayacak enerji dalgasını spor veya yoga ile dengeleyin. Aslan burcu ve yükselen Aslan burcu olanlar, finansal bir küllerinizden doğuş hikayesi sizi bekliyor.
Güneşin balık geçişi, miras veya ortak yatırımlarla ilgili sürprizleri gündeme getirebilir. Perşembe günü Neptün'ün yumuşak açısı sanatsal yeteneklerinizi keşfetmeniz için ideal. Ancak pazartesinin terazi ayı, sosyal medyada paylaşımlarınızın viral olma ihtimaline karşı dikkatli olun. İlişkilerde pazar günü Oğlak ayı sadakati test edecek, manipülatif davranışları sezgilerinizle anlayacaksınız. Başak burcu ve yükselen Başak burcu olanlar, iş hayatınızda bir detay avcısına dönüşüyorsunuz. Jüpiter'in desteğiyle terfi veya ek gelir kapıları açılırken, çarşamba günü ayın disiplinli etkisi projelerinizi hızlandıracak. Ancak salı günü Plüton ay gerilimi ofis içi dedikodulara dikkat çekiyor. Sağlıkta, cumartesi günü Satürn'ün uyarısıyla düzensiz uyku saatlerinizi gözden geçirin. Aşk hayatınızda ise Perşembenin Neptün etkisi romantik bir sürpriz vaat ediyor. Terazi burcu ve yükselen terazi burcu olanlar, İş ve özel hayat dengesinde bir cambazın inceliği gerekiyor. Güneşin balık geçişi rutininizi gözden geçirip yaratıcı çözümler bulmanızı sağlarken, Cuma günü yay ayı sosyal becerilerinizi zirveye taşıyacak. Ancak çarşamba günü iletişim hataları ilişkilerinizi test edebilir. Bekarlar için hafta sonu beklenmedik bir flört fırsatı sunuyor. Finansta pazar günü Oğlak ayının pratikliğiyle bütçenizi yeniden yapılandırın. Akrep burcu ve yükselen Akrep burcu olanlar, yaratıcılığınız volkanik bir patlama yapıyor. Güneşin balık etkisi sanatsal projelerinizde ilham perilerini çağırırken, Salı günü ayın kendi burcunuzdaki hareketi tutkulu ilişkileri tetikleyebilir. Ancak Perşembe günü Merkür-Jüpiter gerilimi aşırı eleştirel tavırlara yol açabilir. Kariyerde Cuma günü Mars'ın desteğiyle cesur bir girişimde bulunun. Geçmişle yüzleşmeler hafta sonunda huzur getirecek. Yay burcu ve yükselen yay burcu olanlar, aile bağlarınız yeniden dokunuyor. Güneşin balık geçişi, evde huzuru sağlamak için içsel çalışmaları öne çıkarırken, çarşamba günü ayın akrep etkisi miras veya emlak konularında şans getirebilir. Ancak cuma günü yay ayının dikkatsizliği seyahat planlarında aksaklıklara neden olabilir. İlişkilerde pazar günü Oğlak ayı ciddi taahhütler için ideal zaman. Finansta beklenmedik bir destek geliyor. Oğlak burcu ve yükselen Oğlak burcu olanlar, İletişiminiz bir şelale gibi akıyor. Güneşin balık etkisi yeni projelerde işbirliklerini artırırken, Perşembe günü Merkür-Jüpiter açısı fikirlerinizin patentlenmesine yardımcı olabilir. Ancak pazartesinin terazi ayı resmi belgelerde imza hatası riskine karşı uyarıyor. Aşk hayatınızda salı günü başlayan balık enerjisi romantik sürprizler vaat ediyor. Geçmişten birinin geri dönüşü sizi şaşırtabilir. Kova burcu ve yükselen kova burcu olanlar, maddi kaynaklarınız sezgisel bir dansa hazır. Güneşin balık geçişi finansal kararlarda iç sesinize güvenmenizi sağlarken, çarşamba günü ayın akrep etkisi gizli düşmanları ortaya çıkaracak. İş hayatında cuma günü yay ayının neşesi takım çalışmalarında liderliği size verecek.
Ancak cumartesi günü Satürn'ün uyarısı, aşırı harcamalara karşı tedbiri elden bırakmayın. Sosyal çevrenizden gelen bir teklif kariyerinizi dönüştürebilir. Balık burcu ve yükselen balık burcu olanlar. Kişisel rönesansınız başlıyor. 18 Şubat'ta Güneş'in kendi burcunuza geçişi, özgüveninizi ve yaratıcılığınızı zirveye taşırken, Salı günü ayın akrep etkisi sanatsal yeteneklerinizi keşfetmenizi sağlayacak. Kariyerde Perşembe günü Neptün'ün desteğiyle vizyoner projelerde öne çıkın. Ancak Cuma günü Merkür-Jüpiter gerilimi fazla iyimser tahminlere karşı uyarıyor. Duygusal olarak Pazar günü Oğlak ayı geçmişle hesaplaşma zamanı olduğunu fısıldıyor. Mutlu ve güzel bir hafta dilerim. Astroloji hakkında her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Daha fazlası için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.